Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden 6.sına hoş geldiniz. Bu dersimizde iki yeni şey öğreneceğiz arkadaşlar. Birincisi şurada gördüğünüz bu uygulama kısmının temasını nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. Bu temayı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Renk seçeneklerini tamamıyla hazır temalar üzerinden değiştirebiliyoruz. Bunu nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. İkinci olarak da yeni bir ekran oluşturacağız arkadaşlar ve birçok uygulamada görürsünüz. Örneğin oyun uygulamalarında veya farklı uygulamalarda firma oyun açılırken öncelikle kendi logosunu belli bir süre ekranda gösterir. 5 saniye. Ardından uygulama kısmına geçer. Oyun kısmına geçer. Biz de böyle bir ekran oluşturacağız ve 5 saniye ekrana kalacak bu ekran, ardından uygulamamıza gidecek. Öncelikle buradaki temayı nasıl değiştirebileceğimizi görelim. Bunun için arkadaşlar Android Manifest XML dosyasına bir ekleme yapmamız gerekiyor. Ki bu çok basit bir ekleme. Android Manifest dosyasını açabilirsek eğer. Evet. Android Manifest XML'de şunu yapacağız arkadaşlar. Burada mesela burası ikinci ekranın activity kısmı. Burası da bizim ana activity kısmımız. Biz ana ekranı değiştirmek istiyorduk. Yani buranın temasını değiştirmek istiyorduk. Bunun için arkadaşlar burada app name kısmına bir ekleme yapmamız gerekiyor. Burada Android, daha doğrusu bu şekilde değil, Android Theme ardından eşittir diyoruz arkadaşlar. Burada yeni bir kısım açacağız. At, gördüğünüz gibi Android çıktı. At Android Style, yani style, örneğin theme nokta light. Bu Android ile birlikte gelen otomatik tema. Şimdi bu kısmı kapatıyorum tekrar ve burayı önce kaydediyorum. Ardından da uygulamamı çalıştırıyorum.
Burada şimdi bir Android cihazı seçmem gerekiyor. Ben 2.1'i seçiyorum arkadaşlar. 2.1'de uygulamam çalıştırılacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, uygulamamız açıldı ve önceki siyah ağırlıklı görünümü yerine daha hafif bir beyaz ağırlıklı bir görünüm var şu anda. Yani temamızı uygulamamıza uygulamış olduk. Eğer dilerseniz kendi temalarınızı oluşturup da uygulamalarınızda bunları atayabilirsiniz. Bunu da yapmak mümkün. Şimdi arkadaşlar, bu dersin bir başka konusu olan Splash Screen adını verdiğimiz İngilizce'de o ekranı oluşturacağız. Öncelikle yapmamız gereken yeni bir layout oluşturmak. Bunun için New, Other, Android XML File, buradan bir layout oluşturacağız. Bunun adı açılış olsun. Açılış XML. Şimdi açılış XML arkadaşlar düzenlememiz gerekiyor biliyorsunuz. Bu kısımda aynı şekilde arkadaşlar şuradaki background kısmını kopyalayacağız. Gördüğünüz gibi açılış XML, ekran 2 XML şu anda aynı. Şimdi bu ekran 2 XML'i bu açılış XML'den ayıran herhangi bir şey ekleyelim. Şimdi buraya bir text view koyalım arkadaşlar. Bu text view'in text'ini de yazı şeklinde değiştirelim. Ancak orası renk olarak şu anda istediğimiz şekilde değil. Buradan rengini değiştirelim.
Evet, text color'da arkadaşlar bir arkadaşımız bana mesaj atmış. Şundan bahsetmiş. Buradaki text color'ları renk HTML renk kodlarıyla değiştirebiliyoruz. Örneğin burada 000 HTML'de siyah yazı rengi. Buraya HTML kodlarını yazarak buradaki renkleri değiştirebilirsiniz. HTML renk kodları ile ilgili de hexadecimal kodları, renk kodlarını internet üzerinden rahatlıkla edinebilirsiniz. HTML renk kodları yazdığınızda herhangi bir arama motorunu zaten rahatlıkla ulaşırsınız bu kodlara. Burayı HTML renk kodlarıyla, HTML formatındaki renk kodlarıyla ayarlayacağız. Burada rengimiz beyaz olduğu için ve aynı zamanda arka planımız da beyaz olduğu için yazı gözükmüyordu. Bunu 0000 olarak ayarlayarak, siyah renk olarak ayarlayarak değiştirdik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran 2'de artık yazı adında bir farklı bir görünüm var açılıştan farklı olarak. Şimdi paketimizin üzerinde yeni bir class tanımlayacağız. Buna da açılış diyelim. Finish dediğimizde açılış Java dosyası gördüğünüz gibi şu an açılmış durumda. Ekran 2 kısmını tamamıyla kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Bu kısmı ekran 2 değil de açılış yapacağım. Sınıfımın ismiyle aynı olacak. Şimdi bu kısmı aynı şekilde layoutlarım arasında seçebilirim. Burada açılış layout'unu seçeceğim. Şu anda tabi programımızın belli bir kısmını yapmış bulunuyoruz. Bunun ikinci kısmı arkadaşlar, programın ikinci kısmı bir sonraki derste tamamlayacağız ve programımızı hazır hale getireceğiz. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlamadefteri.com'da, forumdan, iletişim bölümünden bizlere sorabilirsiniz. Bunu tekrar hatırlatayım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.